Merhaba arkadaşlar. Bugün takipçilerim ve Melody ile beraber çiçekte 24 saat geçirmeye çalışacağız. Umarım yapabiliriz. Önce onlara videoya başladığımı söyleyeyim. Onlarla biraz eğlenelim. Dans edeceğiz. Bir takipçim daha geldi, merhaba. Fotoğraf çekeceğim, videoyu yüklemeden önce spoiler olsun. Melodiye şarkı söyletmem aha. Aa, ne oluyor bismillah. Umarım kimse düşmez. Komik kıyafetler yapacağız. Çok havliyim, çatlayın. Onlara ok atacağım hi. Gözleri de baloncuk üfleyeceğim s c s c s c s c s c s c s. Hayır kızı atlama. Tipe bak s c s c s c s c. Ay yıldırım düştü o YTP JT'de. Burada takipçim video çekmemi istiyor sanırım, videoda olduğumuzu anlamadı ve istemesinin sebebi dün hediye vermişti. Ben de yarın uzun video çekeriz demiştim. Ben de çok video çekmemek için toplu çekiyorum.
Onları sağır edeceğim. Artık akşam oldu ve yarın zaman bitiyor. Umarım uyurken bir şey olmaz ve 24 saati tamamlarız. Evet arkadaşlar, 24 saati hiçbir şey olmadan tamamladık, üstümüze yıldırım düşmesi hariç. Hey. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.